Sen şu an mesela yükselenini mi yaşıyorsun? Abi
Şimdi senin güneş burcun senin karakterini ortaya koyuyor. Yükselenin seni sen yapan. Sen şey diyorsun ya, abi ben bu zamana kadar Efe Uygaç'tım, şimdi Efe'yim. Kralına gider. Efe Uygaç işin güneşi, Efe işin yükseleni.
Sen şu an mesela yükselenini mi yaşıyorsun? 30'dan sonra yükselene geçiliyormuş gibi bir tabir var.
Teknik olarak öyle. Ben de mesela normalde koç, güneş, yükselen aslan. Ama şu an burada yengeç, terazi ve ne dedik? Akrep mi dedik?
Abi o nasıl o tespiti yaptın? <laughs>
Benim burcum yengeç, yükselenim akrep.
Tam bir yengeç ve akrep dedim ya size, baştan söyledim.
O enerji.
Ve nedense size baktım sürekli. Kendimi Jerry Springer Show'da hissettim şu an ya. Hani herif falcı da yani ispat etmeye çalışıyor. Birazdan beni stüdyoya alacaklar.